Efendim, Hayatı Paylaşmak programı aynı güzelliğiyle devam ediyor. Değerli hocalarımızı ağırlamaya başladık ve ikinci kıymetli hocamız e, Kerem CanBora bizlerle beraber. Ortopedist alanımız çok geniş, ağrılar, sızılar, dertler bitmiyor hocam ama sizler burada çok güzel bilgiler veriyorsunuz. O zaman hemen başlayalım mı?
Tabii buyurun.
Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyi programlar diliyorum.
Bizler deyiz hocam. Ee, sizleri arıyorlar, ulaşıyorlar, sıkıntıları olanlar. Biz onların hepsini sizlere ileteceğiz inşallah. Aklımda bunu da söylemek istiyorum. Çünkü hocamızı birkaç kere konuk aldık ve gerçekten neler çekiyor insanlar, neler. Doğru tedavi, doğru teşhis adına kıymetli hocalarımızdan bu bilgileri hep beraber paylaşırken mutlu oluyoruz. Peki hocam, şimdi şöyle söyleyelim. Ortopedist dediğimiz zaman bu e, başlığın altına neler sığıyor, neler e, o alana giriyor?
Şimdi e, açık ismi ortopedi ve travmatoloji.
Hı hı.
Travmayı hepimiz biliyoruz.
Evet.
Düşme, çarpma, kırık, çıkık, trafik kazaları, travmaya dair her şey. Bir de işin ortopedi tarafı var. Ortopedi demek aslında iyi ayak demek Latince'de. Ama e, bizim anlamamız gereken haliyle e, bir takım deformiteler, bir takım e, kronik hastalıklar. Bunlar kireçleme olabilir, bunlar bazı spor yaralanmaları olur, kronik zorlanmalar olabilir, çarpıklıklar olabilir. Bunlar da ortopedi başlığı altında toparlanabilir. E, or, hayat çok hareketli bir şey. Hareketin olduğu yerde mutlaka bir travma ya da bir e, uzun vadeli deformite e, olabiliyor. O yüzden çok geniş bir branş.
Hı hı.
Doğru söylüyorsunuz.
Yani bunlar kazayla da olabiliyor tabii ki, değil mi hocam?
Evet. Minör ya da majör e, kazalarla da olabilir. Majör kaza bir trafik kazası.
Evet.
Diyelim yüksekten düşme. Bunlar majör, büyük çaplı şeyler.
Hı hı.
Bir de küçük küçük ufak tefek yaralanmaların kronik devamlı maruz kalma şeklinde olduğunu e, farz edersek bunlara da minör travma diyoruz. Bunlar da birikici travmalardır zaten. Yani iş, meslek hastalıklarında.
Şimdi onu söyleyecektim. Mesleki deformeler, mesleki sıkıntılar ve ağrılar var.
Evet, evet, evet.
İşte o da sizin alanınıza giriyor. O riskler nelerdir?
O riskler şunlar, genel olarak baktığınız zaman, şimdi e, birkaç hareket yaptığınız vakit herhangi bir ekleminizde bunun size bir zararı olmaz.
Hı hı.
Ama siz aynı hareketi yüzlerce, binlerce, on binlerce kere ve bunu da birkaç yıl ve daha fazla yaptığınız vakit orada birikici bir stres noktaları oluşur vücutta. Bu ayak bileği olabilir, bu kalça olabilir, bu diz olabilir, üst taraf olabilir, bileklerimiz, dirseklerimiz, keza omuzlarımız.
Hı hı.
Burada birikici küçük küçük travmalar, hissetmediğimiz e, travmalar vücutta birikir. Ve bir süre sonra o aşırı kullanım adı altında bizim karşımıza e, ya bir deformite ya da kronik bir e, rahatsızlık şeklinde gelebiliyor.
Çıkabilir.
Evet.
Peki hocam mesela çok duyuyoruz. Diyorlar ki ev hanımı işte ne, ne çalışıyor ki diz ağrıları olsun. Genelde de ev hanımlarımızda diz ağrıları çok fazla oluyor. Bu arada bu evrende en çok çalışan e, mecra ev hanımları efendim. Çünkü onlar evlerine bakıyorlar, eşlerine bakıyorlar, çocuklarına bakıyorlar, sosyal oluyorlar.
Şüphesiz.
Bir kendilerine bakamıyorlar. Canım ev hanımlarına da buradan öpücüklerimi yolluyorum ve onları çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki annelerimiz var, kadınlarımız var. Ama artık onlar iş hayatında da varlar. Hem ev hanımları hem iş e, insanı olarak hayatta devam ediyorlar. Onlarda çok görülen bir rahatsızlık diz kireçlenmesi. Ama hocam bunu ayakta e, anlatabilir miyiz?
Tabii, memnuniyetle.
Tamamdır. O zaman şöyle görsel bir şekilde anlatıma geçelim inşallah.
Tabii ki.
Efendim şu anda ayaktayız ve gördüğünüz gibi e, şimdi dizimizi görüyoruz. Ve dizimizdeki o kireçlenmenin nasıl olduğunu hocamız böyle göstererek icra edecek ve anlatacak bizlere daha anlaşılır olması adına. Hocam burası dizimiz, evet.
Şimdi bakın, e, karşıdan röntgen ışını çekilmiş. Dolayısıyla sağ taraf ve sol taraf.
Hı hı.
Çünkü biz karşısında duruyoruz röntgen cihazının. Sağ diz görüyoruz. Sağ dizde bir kere aksında, yani diziliminde bir e, varus dediğimiz bir eğrilik var.
Eğrilik mi var? Hı hı.
Bu bir. İkincisi, bakın bu bir eklem aralığı, şu siyah olan yer.
Evet, şuralardan bahsediyoruz.
Buradaki eklem aralığına bakın. Bakın burada tamamen iki e, kemik birbiriyle öpüşmüş.
Evet, azalmış.
Birbiriyle neredeyse birleşmiş.
Ama bu sevgi zararlı sevgi sanırım, değil mi?
Evet, kesinlikle.
<laughs>
E, iki kemik birbiriyle arada kıkırdaklar olmaksızın kıkırdak kaybı ile beraber karşılıklı birbirleriyle karşılaşmışlar.
Yakınlaşmışlar.
Eklem aralığı ileri derecede e, daralmış. Eklem aralığı burası orta hat olarak düşünürseniz vücudumuzun tam ortası hep bu tarafta, yani orta hatta yakın yerde eklem aralığı daha dar olur.
Hı hı. Evet, şurada da görüyoruz değil mi hocam?
Evet. Evet, bu son dönem kireçleme. Artık kıkırdaklar kaybolmuş, kemikler birbiriyle e, karşılaşmaması gerekecek kadar yakınlaşmış. Hatta kemikler birbirine sürtünüyor.
Hı hı.
Bu e, ileri derecede ağrılı bir durum. Yani hayat kalitesini son derece düşüren, yürüme mesafesini kısaltan, bazen destek gerektiren ve en önemlisi de istirahat, yani gece ağrısı e, uyandıran bir ağrıdır.
Sızı sızı sızlatan yani.
Son dönem, tabii son dönem kireçleme bu.
Hı hı.
E, dört evrede inceliyoruz. Bu evre dört. Artık bu evreye gelmişse yaşa bakılmaksızın maalesef, yaşı özellikle belirtiyorum, yetmiş yaş sonrası isteriz yapmak.
Evet.
Bu tip eklem, büyük eklem protezlerini, diz, kalça, omuz. Ama e, mesela bu hastamız elli beş yaşındaydı.
Evet.
Çok gençti.
Romatizmal bir zeminde çok hızlı ilerleyen bir diz kireçlemesi. Dolayısıyla bakın diz, dizde sizin hemen orada gördüğünüz mahmuzsu çıkıntılar var.
Şu değil mi hocam?
Hani çizmemizin, çizmelerin böyle kovboy çizmelerin arkadan mahmuzları olur.
Evet evet.
Biz onlara osteofit diyoruz. Bakın osteofit oluşumu olmuş.
Bak buralarda da var.
Yani eklem aslında biraz genişlemeye çalışmış.
Şuralarda değil mi hocam?
Evet, bravo, bravo, evet.
Şöyle görüyoruz direkt.
Olmaması gereken kemik çıkıntıları.
Evet.
Bu beyazlık farkındaysanız e, hemen o beyazlık, o beyazlık demek artık e, kıkırdak kaybolmuş, kemiğe çok yük biniyor.
Şurada da var. Hı hı. Şu.
O biraz alttaki, biraz alttaki.
Şu.
Evet, o, o olduğu gibi olan bu beyazlık e, artık son dönem kireçlemeyi.
Tamam. Hı hı.
Yani bunun teşhisi çok e, kolaydır e, bizlerden ama tedavisini planlamak gerekir.
Hı hı.
E, son dönem bir diz kireçlemesi, karşılığı da diz protezidir.
Hocam hemen onu soracaktım. Yani böyle bir devrede, dördüncü devre dediniz. Bu hastamız geldi. Sizler de bu e, işte görsellere sahip oldunuz. Ameliyatsız çözüm olabilir mi yoksa kesinlikle ameliyat mı?
Şimdi bu e, röntgen özelinde baktığınız zaman bu artık son dönem.
Ah, geç kalınmış.
Bu artık son dönem. Belki on on beş yıl önce olsaydı, eklem aralığı hala korunmuş olsaydı o zaman e, protez dışı seçenekler var. Ameliyatsız seçenekler e, sizin tabirinizle.
Evet.
Bunlar nedir? Bunlar fizik tedavidir. Bunlar enjeksiyondur. Bir takım dolgu yöntemleri var. E, P R P olabilir. Çok genç hastalarda kök hücre tatbiki olabiliyor. Seçilmiş vakalarda onu özellikle belirtilelim.
Hı hı. Kerem Hocam o zaman izleyicilerimize söyleyelim mi?
E,
E, bu ağrı belirtilerini öncelikle söyleyelim.
evet.
Eğer dizlerimizde şöyle şöyle ağrılar varsa mutlaka gelin bir kontrol yaptırın ya da hekimlerinize başvurun diyelim mi?
İstirahat ağrısı. Evet. Kesinlikle. Kısa mesafe, yürüme mesafenin kısasının kısalması. Kısa mesafe, evin dışına çıkamama. Hemen ağrı başlaması, istirahatte gece ağrı. Bunlar çok önemli. Eklemden ses gelmesi, kıtır kıtır.
Hı hı.
Dizlerimizi bükememe, dizlerimizde şişlik, ağrılı şişlikler. Bunlar artık e, bir, evet, mutlaka mutlaka zaten e, yani hastaların gitmesi, hastalar zaten dok, bir şekilde e, doktora e, ulaşmak zorunda kalıyorlar bu dönemde.
Bu beş maddeyi hissettiğimiz anda mutlaka danışmalıyız. Dayanamıyorlar çünkü bu son devresi olduğu için.
Evet, dayanamıyorlar, doğru.
Ama öncesinde de ufak ufak ağrılarınız başladığı zaman ne olur gidin ki protez e, yapılmak zorunda kalmasın.
İş buraya kadar e, evet, yani bu, bu protez, bu e, dizin bu durumu e, geciktirilebilir. Bakın önlenemeyebilir ama geciktirilebilir.
Hmm.
Mesela elli beş yaşındaki bu hastaya ben bu hale gelmeden dört beş sene önce bir kemik operasyonu önermiştim.
Hı
Çok kısa zamanda iş hızlı ilerleyecek. Sen diz protezine gideceksin. Dizin değiştirecek, değiştirmek zorunda bırakmayalım demiştim ama hastanın ihmaliyle, e, ötelemesiyle iş buralara kadar geldi.
Öngörmüştünüz bunu. Efendim sağlığımızı ihmal etmeyelim çünkü o olmazsa hiçbir şey olmaz.
Evet, şüphesiz. Şüphesiz.
Ee, şükürler olsun sağlığımıza da, Allah sağlığımızdan etmesin. Peki e, o protezi görebilir miyiz hocam? Nasıl bir şey olduğunu?
Tabii bir sonraki görüntüde, evet bakın bunu ben biraz hastalar anlasın diye dişe konulan implant gibi olduğunu söyleyince hastalar biraz daha kafalarında yer e, şekillendirebiliyorlar.
Tamam. Hı hı. Şekillendirebilsin.
Bakın e, kıkırdaklar tamamen kıkırdak ve bir parça kemik alınıyor. Sıfıra sıfır o kadar alınan kadar, o alınan kadar bir protezin aynısı, aynı implant gibi.
Kadar aynısı. Hı hı.
İmplant yerleştirildiği zaman ne olur?
Yerine göre.
Yerine göre test ettirir değil mi? Birazcık fazla olsa e, olmaz.
Olmaz, rahatsız eder.
Biraz az olsa aşağıda kalır. Diz protezi de, eklem protezleri de bu şekildedir.
Hı hı.
Bakın uzun kemikler, uzun kemiklerdeki biz buna total yani toplam diz protezi diyoruz.
Hı hı.
Bunların kısmileri de var. Onlar biraz daha ayrıntıya giriyor ama bu bütün olanı total diz protezi diyoruz.
Bu bütün olanı. Hı hı.
Bakın hem kaval kemiği hem de uyluk kemiğimizin eklemleri bir parça kemikle beraber alınmış ve yerine diz protez dediğimiz krom kobalttan oluşan metal alaşımlı protez konulmuş. Arada bu gördüğünüz siyah bölgede de bir plastik var.
Burada.
Evet tabii iki, iki tane demir birbirine sürtemez. Arada bir plastik olmalı değil mi?
Hı hı. Hı hı. Tabii tabii.
Sürtmesin diye. Ona da biz polietilen diyoruz. Ee, yani arada bir plastik bir aksam da var.
Hocam peki o farklı bu farklı ya, bunların ikisi arasındaki fark neden var ve niye mesela bunlar birleşmiş gibi gözüküyor?
Evet, o kendini bir miktar sınırlayan bir protez. Çünkü burada ön çapraz bağı korumuşuz, orada ön çapraz bağı koruyamamışız. Ön çapraz bağı biz daha çok korumaya çalışırız. Aslında biraz tartışmalı bir şey.
Hı hı.
Ön çapraz bağı koruyan protezler var. Bir de ön çapraz bağı korumayan, feda eden, sacrifice eden protezler var.
Koruyamayan.
İki farklı protez.
İkisi arasındaki fark bu.
Çünkü ön çapraz bağı orada koruyamamışız.
Evet.
Dolayısıyla burada bağ koruyan, burada da bağ korumayan protez yapmışız. Oradaki e, geometrisi de oradan e, kaynaklanıyor.
O yüzden böyle.
Evet.
İşte kimin neye ihtiyacı varsa, kime ne deva olacaksa o yapılıyor anladığım kadarıyla.
Evet, şüphesiz.
Hocam peki e, diz kireçlenmesi ve protez hakkında söylemek istediğiniz, benim unuttuğum bir şey var mı?
Şimdi büyük eklem protezleri diz, kalça ve omuz.
Hı hı.
Büyük eklemlerimiz aşağı yukarı bunlar. Yani ortopedi ve travmatolojinin en yüz güldürücü e, ameliyatlarıdır.
Süper.
Yüz güldürücü. Yüzde yüze yakın memnuniyet Tabii ki riskler vardır şüphesiz.
Hı hı.
Her e, operasyonda olduğu gibi kendine has riskler vardır. Omuzdaki risk farklıdır, kalça farklıdır, diz farklıdır ama en en yüz güldürücü e, ortopedi ve travmatolojinin işlemi, operasyonu büyük eklem protezleridir.
Şimdi geçeceğiz diğer alanlara da.
Ağrı sıfırlanır.
Ay maşallah.
Son olarak şunu söylemeye çalışıyorum. Ağrı hayat kalitesini son derece düşüren bir problem. Bu ameliyatlar özellikle ağrı için yapılır nokta.
Harika, çok net bir şekilde belirtiyoruz efendim. Ağrınız, sızınız, hayat kaliteniz düştüyse ve gerçekten çareniz yoksa, acaba neyim var diye de geç kaldıysanız uzmanlara başvurulacak ve o ağrı sıfırlanacak kadar iddialı bir e, cümle kurduk ki e, tabii ki sizler bunun e, zaten reçetesini bilenlersiniz.
Evet. Yani usulüne uygun dört dörtlük yapılan bir büyük eklem protezinde ağrı sıfırlanır.
Yani hocam ameliyat oldular ve e, protezleri takıldı ama yine bir sıkıntısı varsa binde bir.
Evet.
Sebebi ne olabilir?
Şimdi o <laughs> büyük, aslında çok geniş bir açılım.
Çok geniş bir konu mu?
Ee, enfeksiyon bizim e, cerrahların, yani vücudun e, kabul etmemesi diye bildiği ha, halkımızın, ama bizlerin enfeksiyon olarak e, şey yaptığımız, onun da önlemleri zaten mutlaka alınıyor ameliyat öncesi, ameliyat sırasında, ameliyat öncesinde ve e, sonrasında.
Hmm. Hı hı hı.
Ama bütün önlemlere rağmen enfeksiyon riski çok küçük de olsa vardır.
Var.
Enfeksiyon bizim en çekindiğimiz problemdir. Onun haricinde diz protezlerinde e, dizde bir boşluk olması, prot, e, bu e, protez materyallerinin erken gevşemesi gibi bir takım problemler var. Ama mesela kalça protezinde de e, dizde kolay kolay çıkık olmaz ama kalça protezinde de tabii, tabii ki, tabii ki.
O zaman kalça protezine bir bakalım mı hocam? Ufak bir göz atalım e, süremiz bitmeden.
Bakın burada da e, gene eklemi gösteriyoruz. Biz burada göstermeye çalışmışız siyah oklarla.
Hı hı. Şu değil mi hocam?
Evet. Gördüğünüz gibi eklem ve yuvası.
Buradaki şu.
E, uyluk kemiğinin başıdır.
Hı hı. Evet.
Diğerisi de e, e, yuvasıdır. E, eklem gene aynı diz protezindeki eklem ileri derecede yakınlaşmış. Eklem aralığı daralmış. Eklemin etrafında beyaz bir çizgi oluşmuş. Kıkır, bu kıkırdakların tamamen harap olduğunu, eklemin içerisindeki eklem sıvısının da karakterinin de azaldığından ziyade karakterinin kötüleştiğini, içerideki enzimlerin değiştiğini, kötü enzimlerin arttığını söyleyebiliriz.
Ah. Azaldığını. Hmm.
Eklem kapsülü genişlemiştir. Bu dört dörtlük bir kalça kireçlemesidir.
Evet.
Osteoartroz dediğimiz bu şekilde.
Buraya nasıl protez yerleştiriyor görelim mi hocam kısacık?
Tabii lütfen.
Hı hı.
Evet bakın gene aynı şekilde gene dişteki implanttan gelelim.
Evet bakın. Üç tane.
Bu bir total kalça protezi.
Evet.
Total ne demek? Hem tümü demek, hem uyluk kemiğinin başı hem de o e, acetabulum dediğimiz yuvanın birlikte değiştirilmesi.
Tümü.
Bazen tek tek e, olabilir ama biz buna en çok yapılan, rutin yapılanı total kalça protezidir.
Evet.
Yani hem yuva hem de e, e, Uyluk kemiğinin başı aynı anda değişmiş. Bakın o yuva e, üç tane vidayla e, leğen kemiğine bağlı olduğu leğen kemiğine tutturulmuş.
Hocam nerede oluyor bu ağrı tam olarak? Şuralarda mı?
Evet, tam kasığa vurur.
Buralarda değil mi?
Hatta e, çok güzel bir soru sordunuz.
Evet, yani hani bilmeleri açısından izleyicilerin
Bazen hastalar bize diz şikayetleriyle gelirler.
şuralarda efendim.
E, kalçadaki bazı sinirler dizle alakalı. Dize yansır. Diz şikayetiyle gelir. Halbuki asıl problem kalça kireçlemesidir.
Şuralarda. Evet.
Yani onu ayırt etmek çok zor değildir ama akla gelmesi lazım.
Evet.
Kalça problemlerinin önemli bir kısmı dize de vurur.
Hı hı.
Yani diz de ağrır. Ama en çok dediğiniz gibi kalça çevresinde uyluk ve kalça çevresine yayılan sürekli, gene aynı şekilde sürekli ağrı.
En çok şuralarda, evet. Hı hı. Buralarda.
İstirahat ağrısı, gece ağrısı, e, eklemden ses gelmesi ve e, yürüme mesafesinin giderek kısalması ile karakterize bir durum.
Ah, hayat kalitesinin düşmesi.
Ve hayat kalitesinin düşmesi.
Hocam peki izleyicilerimize bir şey söylemek ister misin bu iki konu hakkında? Ne yapmalılar, neye dikkat etmeliler?
Şimdi e, iki büyük e, eklemin kireçlemesine şöyle bir göz attık. Dört evrede bunlar. Evre birde yakalamamız hakikaten çok zor. Evre birde belki, belki fizik tedaviye gidiyor hastalar, belki. Evre iki bana göre en şanslı dönem. Hem ağrısı var hem henüz son döneme ulaşmamış.
Hı hı.
İşte o dönemde çözüme ulaşılabilir.
Çözüme ulaşabiliriz.
Ba- e, ameliyatsız bahsettiğiniz, e, yön, bahsetmediğimiz, bahsettiğimiz, bahsetmediğimiz yöntemlerle.
Hı hı, evet, tedavi. Yani tam açmadan ama aslında belirttiğimiz öyle bir çözüm de var.
Evet, yani ameliyatsız olarak fizik tedaviyle ya da diğer e, tedavi e, modaliteleriyle e, kireçlemeye gitmeden bu e, yavaşlatılabilir. Bakın, kireçleme başladıysa büyük bir eklemde o süreci tamamen durdurmak e, naçizane benim bilgilerimle mümkün değil ve tecrübemle.
Evet.
Ama o süreci e, ileri yaşlara uzatabiliriz. Yani şöyle söyleyeyim, özetle bir hasta yetmiş üç yaşında total kalça protezi olacaksa eğer, senaryo olarak konuşuyorum, ve yaşı altmışsa kaç yıl var?
Geciktirebiliriz biraz, zaman kazanabiliriz. Hı hı, hı hı.
on üç yıl var. Bu on üç yılı ağrılı mı geçirsin, ağrısız mı?
Ağrısız mı?
Soru bu. Cevap da burada zaten. Soruda yatıyor.
Ağrısız geçirsin inşallah.
Evet, gene protez olabilir ama o dönemi konforlu geçirmesi için yapılabilecek bir sürü ameliyatsız e, omuz olsun, kalça olsun, diz olsun bir sürü yöntem var.
<laughs> Çözümlerimiz var.
Değişik yöntem.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Ee, şöyle bir şey sormak istiyorum bu konunun haricinde. Hani genelde bu omuz ağrıları gençlerde de oluyor diye konuşmuştuk. İsterseniz oturarak mı devam edelim yoksa burada omuzla ilgili buyurun.
Tabii, tabii. Bakın mesela, bakın bu bir travma. Majör travma. Hasta düşmüş, bu bir e, kadın hastamız. Düşmüş.
Ne bölgesi hocam burası?
Burası omuz bölgesi.
Hah, omuz, süper, omuza girmişken de denk geldi.
Bakın diz, kalça yukarı doğru çıktık. Şu an omuzdayız. Omuzda parçalı bir kemik kırığı olmuş.
Hı hı.
Bu çok parçalı bir kırık. Gene bir eklemse yuvası var değil mi? Bir de omuzun başı var. O da bir eklem.
Hı
Bakın omuzun başı tamamen kırılmış, parçalanmış. Hatta burada,
Ama çok fazla değil mi hocam?
evet evet bu aslında aslında daha fazla materyal.
Geniş bir alan mı yoksa bu? Ne kadar alan?
Hemen hemen e, kolun yarısına kadar gelen bir e, kesimiz oluyor.
Şuraya kadar. Ah. Şöyle şuraya kadar.
Fa, e, orada belki bu çok değişik bir e, sistemdir.
Sistem değil mi?
E, burada platinlerin önemli bir kısmı röntgende gözükmüyor. İçeride daha fazla platin var. Tabii e, radyolüsendir bu.
Gerçekten mi? Şuralardan.
Titanyumdur. Titanyum e, gözükmez. Evet. O nokta bravo.
Evet, ben gördüm.
Tebrikler.
<laughs> Efendim bu alandan da anlıyor olmam.
Yakaladınız. Bakın yukarıdaki noktalarda da filan üst ucu vardır.
Evet evet, şuralardan efendim. İzleyiciler de mutlaka görüyordur.
Platinin. Evet. Kalça kemiğinden, bakın kalça leğen kemiğinden parça almışız, içeri yerleştirmişiz.
Hı hı.
Yani çok komplike, dört beş saat süren ama bu hastamız full hareketli, eski eski e, aktivitelerine geri dönebildi.
Evet, maşallah sizlere Allah ellerinize dert vermesin efendim. Çok güzel. Yani ağrısız, sızısız hayatına devam ediyor şu anda.
Hiç unuttu hangi omzunun ameliyat edildiğini hasta beş e, yıl olduğu tahmin ediyorum unutmuş durumda.
Ay ne kadar güzel bir nimet o zaman.
Evet. Bakın bu ilk filmi. Şimdi geldi.
Hmm, şu.
Kırık film. Burada çok par, dört parçalı bir kırık var burada.
Biraz önce gösterdiğimizin ön hali.
Birinin kırık hali. Evet.
Evet, böyle geldi ve öyle ameliyat edildi.
Evet, bravo. O şekilde ameliyat oldu.
Çok şükür kurtuldu.
Evet, sağlığına kavuştu.
Buradan da efendim tüm e, kurtulmuş insanlara selam olsun. Mutlaka izliyordur sizin de e, e, danışanınız.
Evet.
Şöyle bir şey söyleyeceğim hastanız.
Hastamız.
E, hocam çok konuşmuştuk ya, kadınların hastalığı diyoruz biz buna. E, bazen doğuştan, bazen... Evet, bakın hiç, hiç söylememe gerek kalmadan geldi.
Evet.
Bunu ben de çekiyorum efendim ve benim gibi birçok e, arkadaşım ve kadınlar çekiyor. Şu anda da ufak topuklu giydim.
Ben hemen sizin ayakkabınıza baktım farkındaysanız.
Valla hocam böyle giydik, çok topuklu değil ama yine de rahatsız ediyor. Ee, göstereceğim sonra <laughs> sizlere.
Ucu daralıyor çünkü.
Canım izleyiciler, emin olun böyle bir görüntü var ve çok rahatsız edici. Şöyle söyleyeyim, öncelikle ağrı yapıyor. Kişi kendinden bilir işi hocam. Kendimden yola çıkıyorum. Çok ağrı yapıyor, uzun süre topuklu giyemiyorsunuz. Spor giydiğiniz zaman bile değiyor ve sıkıntıya sokuyor.
Ayakkabı giymede ciddi sıkıntıları e, olur hanımefendi.
Evet, evet. Peki bu neden oluşur ve çareleri nelerdir? Hadi onlardan bahsedelim hocam.
Bu bağ gevşekliğiyle alakalı olabilir. Bazen düz tabanlıkla alakalı olabilir. Ailesel olabilir. Çok ciddi bir aile hikayesi var.
Hı hı. Genetik olabilir, ben biliyorum onu.
Hormonal olabilir, genetik olabilir ama en çok hayat tarzıyla alakalı bir şey.
Hormonal nasıl hocam?
Tabii bir takım kadınlık hormonlarıyla yakın e, ilişkisi var.
Aa.
Bu evet bağ gevşekliğinin dolayısıyla e, hallux valgus'un.
Şimdi ameliyat edilmiş halini hemen görüyoruz.
Bu evet, evet.
Öncesini bir görseydik değerli yönetmenim, aslında sohbet ederken geçtik böyle.
Evet, bakın bu ağrılı, kızarık bir şişliği var hastanın ve ayak parmağı gördüğünüz gibi küçük parmağa doğru deviye olmuş.
Evet. Eğrilmiş. Evet.
Dönmüş. Hem kendi içinde döner hem Yana yatar.
Şekilsel olarak kötü olur.
Şekilsel olarak şey yapar. Evet.
E, çoğu kişi terlik giymekten bile çekilir hocam.
Yani üç boyutlu bir deformitedir bu.
Bunların çözümü varsa hemen görelim. Hemen ön sonrasını görelim.
Bu üç boyutlu bir deformitedir. Yani sadece gözüktüğünüz planda değil, görünen planda değildir.
Evet. Hı. Evet.
Heh, evet, gördüğünüz gibi bu bir sağ ayak.
Şimdi
Gördüğünüz gibi baş parmakta ciddi bir aksında, yani diziliminde ciddi bir yamulma var.
şurası. Evet.
Biz buna halluksvalgus diyoruz. Baş parmak deformitesi, en çok görülen baş parmak deformitesi budur. Ayrıca baş parmakta gene diz gibi, kalça gibi, omuz gibi bir kireçleme e, mevcut. Kısmi bir kireçleme. Bu da ameliyat sonrası bakın dizilimi nasıl ip gibi olmuş. Bir cetvel gibi.
Çok güzel olmuş.
Bunu düzel- Burada bir vida var. Siz vidaları hemen yakalıyorsunuz.
Hemen görüyorum tabii. Hocam ama peki bunların formu o, o forma zaten uyumlu oluyor değil mi?
Evet. Evet, baş parmak diğer ikinci parmağa yaklaşır. Bazen üst üste biner.
Ay.
Yani çok ileri yaşlarda.
Tamamdır. Tamamdır.
Ee, şey e, burada e, ayak e, problemi halluksvalgus.
Burada ağrılar bitiyor mu hocam?
Evet.
Kesin çözüm.
Tabii ikinci gün hastaya e, halluksvalgus terliği giydiriyoruz. İkinci gün yürüyor. Sizin gibi, benim gibi. Ameliyatın ikinci günü.
Boşu boşuna sıkıntı, stres çekmeyin efendim.
Evet, yürüyerek topuna basarak hasta evine gidebilir.
Bir şekli düzeliyor. İki ağrıları bitiyor.
Şekli tabii yani en bakın şöyle söyleyeyim, biz ortopedi ve travmatoloji olarak biz şekilsel bir şey e, pek yapmayız.
Harika.
Biz fonksiyonellik ve ağrı için e, var olan bir branşız.
Hı hı. Ama şekli de düzeliyor.
Evet, hanımefendileri o da çok e, şey yapıyor.
<laughs>
Özellikle parmak arası terliklerde, ama bir daha söylemem gerekirse bunu söylemek e, durumundayım.
İlgilendiriyor bizi. Evet.
Biz bu ameliyatı estetik olarak yapmıyoruz.
Tabii ki onu biliyorum.
Biz bu ameliyatı hastalar ayakkabı giyebilsin, ağrıları olmasın, hayat kaliteleri yükselsin. Eskisi gibi olsun diye yapıyoruz. Ama sekonder olarak, estetik olarak da parmaklar tabii ki dizilimi düzeliyor.
Çok güzeldi hocam. Böyle ayakta da görsel anlatarak ne güzel oldu. Değil mi? Ben çok memnun kaldım. Umarım izleyiciler de öyle memnun kalmıştır. Hocam birlikte veda edelim mi programımıza?
Tabii ki.